Abi ATÖLYEDEN rastgele bir silah seç, onun 50 mermisiyle win al 2K like gelir cansın abim demiş. Teşekkürler kardeşim. Gene güzel bir görev beni bekliyor. Evet arkadaşlar, atölyeye geldik. Şimdi gözümü kapatıyorum. Tabi şimdi siz diyeceksiniz ki biz nereden bileceğiz gözünü kapattığını, rahat olun. Bende yarın olmaz. Şimdi bir aşağı yukarı yapıp bir tane silahın üstüne tıklayacağım. Umarım yapabiliyorumdur. Tıkladım. DP. Bunu mermi harcamadan hallettim. İyi düşürdüm de. Bunu kurtarmaya gelmiş. Baygın. Aa, kilimi çaldı. Ne yapıyorsun lan? Baygın. Bunların killerini de böyle almam lazım mecburen. Vatoz geldi. Kilimi alacağım da çatıdaki kişi daha var ya. Aha da vallahi öldüler. Ama mermi yok. Son bir kişi. Lazım. İşte.